Herkese selamlar, saygılar. GESAN hissemizle beraberiz. 73-75'e kadar yukarı doğru gelmiş arkadaşlar. %3.95'lik bir yükselişle. Şimdi arkadaşlar yukarıda bir sürü kırmızı kutucukların olduğunu biliyoruz. Bu kırmızı kutucuklar anca direnç olarak karşılaşacak galiba. Bugün de en yüksek 73-75'ten kapadığı için gayet olumlu bir senaryo. Ama ne zaman olumluya gerçekten geçebilir? 74.02'ler üzerinde kalmadıkça diye geçemez diye düşünüyorum arkadaşlar. Yukarıda tepki yapması beklenilen bir 74.02 var. Sonra ikincisi olarak 74.82 var. Üst banda baktığımızda 75.35 var. Hala hareketli ortamlar bayağı bir yukarıda arkadaşlar. Çok bayağı bir etkilendiği için çok aşağı çekmişler gözüküyor. Bu %3.95'lik yükseliş bile hala her şeyin kırmızı olduğunu gösteriyor arkadaşlar direnç olarak. Aşağıda neyimiz var sıkıntı yaratırsa 68.75'lerde desteğimiz var. Diyeceklerim böyleydi. Takip etmekte fayda var şu hareketli ortamları. Şimdilik hoşçakalın.